Şu an biz Giresun Buzul Göller bölgesinde, Karagöller bölgesinde Camlı Göl olarak bilinen göldeyiz. Burası 2750 metre rakımda bir buzul göl. Sen arkadaşların isteğiyle geldik buraya. Talep etmişlerdi. Güzel. Şu an gayet enerjileri de yerinde. Bizler de mutlu olduk. İnsanları doğaya alıştırdığımız için, doğa sporlarıyla yönlendirdiğimiz için. Şu an Temmuz'un ortasında olmasına rağmen hala kar var gölde. Karlı bir suda, gölde kano yapmak insanlarda çok daha farklı bir heyecan oluşturuyor. O açıdan çok daha ilgi çekici. Tabii suyun içerisindeki kara kadar ulaşmak kano ile mümkün. Karın yanına yaklaştığınız zaman da çok daha farklı bir adrenalin bizleri bekliyor.
Kano yapmak her zaman keyifli ama böyle krater göllerinde yapmak daha da bir keyif veriyor. Adrenalin yükseliyor. Geçen hafta geldiğimizde karla kaplıydı tamamı buranın. Fakat yarısı erimiş ama yine de keyifli. Herkese tavsiye ederiz.
Ben Yozgat'tan katılıyorum. 3-4 yıldır da Giresun'a tatile geliyorum. Gerek yıldız etkinlikleri olsun, gerekse de bugün gerçekleştirdiğimiz kano etkinliği olsun. Ya bu sene farklı bir deneyim oldu benim için. Yani gerçekten çok güzel bir coğrafyası var buranın. Kano etkinliği de gerçekten çok şahane. Böyle bir manzara eşliğinde kanoyla gezmek de gerçekten güzel oldu. Aşağıda inanılmaz bir hava sıcaklığı vardı. Buraya çıktığımız zaman gördüğünüz gibi montlarla duruyoruz şu an. Yani manzaranın şu an karların olması burada gerçekten büyüleyici bir manzara. Ben kesinlikle buranın herkesin görmesinin gerektiğini düşünüyorum.
Karagöl'deki kano etkinliğine çok talep oluyor otelimizde. Şu anda bir 15 kişilik bir ekiple geldik. Önümüzdeki haftası 16 kişilik bir ekiple yine geleceğiz. Her hafta sonu bir etkinliği yapmayı planlıyoruz. Özellikle Temmuz-Haziran dönemlerinde. Çok güzel etkinlik oluştu. Giresun tanıtımı içinde çok güzel bir organizasyon oluyor.